Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Hep beraber saklambaç. Saklambaç.
Saklambaç oynuyoruz. Arkadaşlar biz ebemizi kendi aramızda seçtik. Geçin bakın oradan güzel görünmüyor.
Evet, şöyle taş kağıt makas yaparak. Evet.
Biz ebemizi kendi aramızda seçtik.
Evet arkadaşlar.
Ebemiz bu kişi. Dur kız yukarıya şöyle dur bak.
Hadi sayıyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar, başlıyorum.
kırka kadar kırka kadar sayacak. Biz de saklanacağız. Sonra arkadaşlar sonra arkadaşlar sonra arkadaşlar burada bakın böyle puan tablomuz var.
Çağlar çömlek patlamayın girin.
Hiracığım saymaya başla sen artık.
Ben tuvalete gideceğim.
Tamam girin istediğiniz yere. Gel gel. Şuradan oraya git sen oraya git. Sessiz ol bak şuraya bir gel. Sessiz ol bırak kapıyı. Sus bak. Arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu an durumda kaçma. Arkadaşlar şu an sanırım mutfakta.
Bura yok amcamda da. Bura hiç yok. Şey, burada var burada. Işık. Işık patladı burayı da. Şöyle arkasına bakabilir miyim? Şöyle bakarım. Kanki ne?
Arkadaşlar.
Ya
Yes. Fatma ebeledi ilgi. Arkadaşlar ebe kim?
Arkadaşlar ödüm çıktı. İlk başta Ebru'ya gördüm. Koş Ebo. Ya Hira ama vurma böyle. Hadi boş. Hızlı sen.
Ebrar mı?
Burada benim elim kilitli değil mi?
Arkadaşlar yeni ebemiz. Böyle ebe. Ebrar kameramıza bak.
Colors, colors.
Arkadaşlar yeni ebemiz Eboş.
Arkadaşlar.
Hadi sayıyor Ebrar sayıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar koşuyor. Bu niye bu kadar hemen saydı ya? Az kalsın ebeleniyordum. Bir kere de bize ebe olalım. Arkadaşlar ebe olmak için.
Bir.
E, bilerek ebe olmak için yaptım. Kim ebe sen misin ebe?
Arkadaşlar. Hayır. Aa, evet benim evim.
Oh. Ya Fatih Hira dur. Fatmiş. Ha, telefonum çalıyor kimin? Ha şey annem.
Sobeledim. Sobeledim.
Ay arkadaşlar.
Sobe.
Bilerek çıktım oraya yalnız.
Arkadaşlar ben be, be dedim vallahi iş bitti.
Hayır ben ebeyim.
Arkadaşlar.
<laughs> Ebe olmayı bekliyorum kaç saattir ben.
Ya.
Gelin sizi çekin bakayım hadi.
Kanka ya. Bakın şunu Bu Efe mı?
Fatmiş. Arkadaşlar biz yeni ebemizi belirleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar ebemiz kimmiş?
Fatmiş.
Hayır ebemiz.
Kaldım. Dur dur sen değilsin.
Gene Hira.
Ben ben. Say.
Ebe yerini alayım seni. Bakalım kimmiş arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
Hira yavaş yavaş. Öyle yok, öyle yok. Hira hayır öyle yok cidden. Kafanı öyle koy. Oraya koyar mısın kafanı? Biz de öyle yapacağız. Baştan say. Birden başla. Hira birden başla.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Nereden zaman oldu zaten benim. Benim abla. Topu Fatma ekran sobe.
Beni nereden görüyor? Be beni nereden görüyor ben? Girdiğim yere bakar mısınız? Koltuğun arkası.
Sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe, sobe.
Ben aslında bilirim de. Tesbih düşmüş ha.
Sobe be ne yapıyor? Sobe.
Gelmiş bu tesbih kaldı. Şöyle bir tesbih.
Sobe be ne yapıyor?
Ama arkadaşlar ben burada burada saklanıyorum. Beni nasıl olsun ilk başta beni gördü ebeyim mi ben? Ben ebeysem bana yetiyor arkadaşlar. Karanlık odaya giriyorum. Şu tespihi buraya indireceğim.
E boş, e boş.
Neyse buranın lambasını örtelim artık.
E boş.
Kapısını da çekelim.
Boş.
Gidelim.
E boş.
Ama arkadaşlar saklandığım yere bakın ya. Şöyle bakın salonu göstereyim. Ebe olduğu yer şurası. Benim saklandığım yer şu koltuğun arkası. Bakın şöyle göstereyim.
Merhaba. Efe'ye bakmaya gideceğim de.
Ne? Annem, annemgilin odası yok ha.
Annemin nasıl anne?
Arkadaşlar annemgilin odasına girmiyoruz maalesef. Oraya. Bizim odaya gidebiliriz canım. Tabii. Çünkü bizim odaya saklanıyoruz.
Tuvalete bakabilir miyiz?
Bak Hiracığım kendim bak o orada.
Ebrar! Ebrar!
Korktum ya. Birden aç kapı açınca. Şu kapıyı niye örtmüyorlar ki? Bir dakika. Ve yeni ebeyi gösteriyorum. Gösteriyorum. Gösteriyorum.
Hilal!
İlk defa ebe oluyorum. Beni kutlayın yani değil mi? İlk defa ebe oluyorum. Sayıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar siz bakın onların saklandığı yere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Tamam tamam tabii. Saklanmaya. Evet. Arkadaşlar şimdi dikkatli olmam lazım. Orada mı? Kesin burada ben buranın kapısını çektim mi hatırlamıyorum da. Sesi kaldım ya.
Gidip birden ebelerse cidden ödüm çıkar. Bunu bilin. Biraz korkarım. Aslında kamerayı bir yere sabitlesem. Sesler o taraftan geliyor arkadaşlar. Ben sizi şöyle şuraya sabitleyeyim. Bakayım çekiyor mu? Kapıyı çekecek çekecek sabitle. Bekleyin, geliyorum. Fatih! Fatih gördüm. Fatih gördüm arkadaşlar. Bir, bir kişiyi gördüm. Şimdi burada kameramız burada dursun. Kim gelirse artık, tamam mı?
Ben de kamerayı oyabilir mi?
Kamera burada dursun. Kamerayı elleme. Otur arkadaşlar, sohbet ederiz.
Kesin. İki tanesini ebeleyeceğim de. Ben ebe değilim ki. Ebe olsam şöyle bir hıyar varsam da. Sonra ebeysem de. Be be be.
Arkadaşlar Hira'yı da buldum.
Sobe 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 sobe.
Tabii.
Of, Ebrar kaldı.
Arkadaşlar Hiroş'u buldum.
Yoş yoş yoş.
Ebrar, Ebrar'da sanırım pes edeceğim. Etsem mi etmesem mi?
Burada olabilir mi?
Hayır, oraya bak. Arkadaşlar pes. Ebrar'cığım çıkabilirsin.
Ebrar çık pes. Aynen.
Ebrar çık, pes ettim. Şu inat ediyor ya. Şimdi lambayı. Ebrar çık hadi. Pes dedim.
Sen baktın değil mi? Ay evet. Anne gelin odaya.
Oraya bakmayacağım Hira'cığım. Ebrar pes, on saniye içinde çıkıyorsun.
on, dokuz, sekiz.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Ebrar koş.
Hayır zaten ebe değilsin ki, pes ettik. Ya zaten Hira ebe.
Tamam da bakın çıkın diyorsunuz.
Ben ebe demiyorum, korkudan kaç.
Hayır ya. Benim ablam pes dedi pes. Burada olmasın ya.
Arkadaşlar yeni ebemiz aslında Fatmiş. Fatmiş sayamadığı için. Ama Fatmiş sayabilir misin biraz?
Oynayalım. Ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam hadi sen ol. üç tane on say.
Buraya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye üç tane say. Arkadaşlar yeni ebemiz bu. Bıcırık bak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Fatmiş bak. Yeni ebemiz bu. İlk defa ebe oluyor kendisi.
Kamerayı bana aynen.
Kendisini alkışlıyoruz. Ben alkışlayamıyorum. Böyle yapacağım maalesef. Elimde kamera var.
Hadi başla. Başla. Kamerayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hiç aklıma gelmiş.
Arkadaşlar şu an altıncı turumuzu oynuyoruz. Turları sayıyorum. Ay ben saymam bitti sandım. Niye sen saymam? İlk ebelenen ben oldum. Ama ben sayması bitti sandım.
E boş ver.
Artık yapacak bir şey yok, ben ebeyim. Kim ebe?
Şey, bir tane.
Ay squishy. Squishy ver squishy.
Ay benim önceki.
Git onları bul.
Ama şurası, şurası tam kopacak, dikkat et.
Tamam. Oo, orada bayağı açıldı arkadaşlar bakın. Biraz da Squishy kardeşle ilgilenmeliyiz şöyle. Ben ay Squishy kardeş. Arkadaşlar biraz da Squishy. Aa Squishy kardeş oldu arkadaşlar. Durun ben Squishy kardeşi alıp geliyorum. Arkadaşlar ben Squishy kardeş. Ee, Belinay ablamın kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Bozuşuruz ha sonra. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tabii.
Evet arkadaşlar ikinci ebeleyenimiz e, Ebrar.
Ben size aklını gördüm ama hadi ya.
Ebrar kazandı. Bakın Squish kardeş sizin dediklerini duydunuz. Squish kardeş sizinle buluşuyormuş. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok tatlış. K B bir tane de bunun şeylisi olması lazım. Avokado olsa avokadosunu getirmemiş. Bugün bunu getirdim çünkü ama. Çok tatlış değil mi? Nerede ki? Arkadaşlar Hira'yı bulup geliyorum. Bu size söz veriyorum ki bulacağım. Arkadaşlar şu an şeyi bulmaya çalışıyoruz.
Ebiye abiye sen sorayım düşüyor.
Hira'yı Fatih senin bulman lazım. Ebrar ikiniz gidin bulun ablacığım.
Şey yapmayı Gel ikimiz bulalım gel.
İkiniz bulmanız lazım Fatih, sizin bulmanız lazım.
Galiba elim buz gibi.
Ben de oturayım ben. Oy. Arkadaşlar geçen gün kendime bakın şöyle bir battaniye kram tuttu. Bakın şöyle çok güzel bir battaniye ördüm bakın. Bakın bakın. <clears throat> Ama beş ip daha lazım bana. Bunu yapmam için. Öbür aya beş ip daha alacağım. Bakın şöyle bir battaniye arkadaşlar. Şimdi bu ki battaniyenin büyüklüğü bu kadar. Şimdilik ama bu kadar. Sonra da büyüteceğim bunu. Neyse hadi gelin battaniye üstüne çekeyim ben.
Oy nereden çıktı? Arkadaşlar Hira'yı da ebelediler.
Bitmiş. İlk başta bilebilirim.
Ben burada battaniyemi çekmeye çalışıyorum. Hira. Çek.
Değil.
Arkadaşlar ben battaniyemi çektim. Bayağı yorulduk.
Bye bye.
O yüzden videomuzu buradaki burada videomuz sona eriyor. Neyse artık görüşürüz.
Bye bye.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.